Aman ha, bugün haklıyken sak- sakın haksız duruma düşmemeye çalışın. Çünkü gökyüzü sizi yanıltabilir, dil sürtüşmesi olabilir, kalpler kırılabilir, ani gelen geçmişteki bir takım sıkıntılar gündeme gelebilir, olaylar büyüyebilir veya sizin söylemek istediklerinizle karşı tarafın anlatmak istediği çok farklı bir şey de olabilir. Rüyalar ehemmiyetlidir bu dönemlerde, bakın arkadaşlar, gerçekten itibar edin. En önemlisi de kalp kırmamaya çok çok özen gösterin. Haksızlık yapanları bırakın haksızlıklarıyla devam etsinler ama hiçbir şey hiç kimsenin yanına kalmayacağını da evet ilahi adaletle görebiliyoruz. O yüzden de kendinize güzel bakın. Hiç hiçbir şey takmayın demiyorum. Çünkü insanız, her şeyi takıyoruz ama sadece sakin kalmaya çalışın ve düşünerek konuşun. Karşınızda sizi kışkırtanlar, sizi üzmeye çalışanlar, sizi yıpratanlar olacaktır. Bunlara prim vermeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzellikler sizin olsun efendim.